Mangan 25 atomu ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? İlk olarak mangan atomunun arkadaşlar elektron dizilimini yapalım. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d5 şekilde sonlandıracağız. D5 ile bittiği için küresel simetrik özelliğe sahiptir. İlk önce okumak istiyorum. Açısal momentum kuantum sayısı L1 olan yani P orbitali ve elektron bulunduran 6 orbitali vardır. Bakınız burada 2p6 ve 3p6 orbitallerini görüyoruz. Bunlar alt orbitalleri arkadaşlar, alt enerji seviyeleri P orbitali olduğu için üçer tane, yani toplamda 6 orbital var. Hepsi de tam dolu olduğu için arkadaşlar 6 orbitalde de elektron bulunur. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Manyetik kuantum sayısı -1 olan 5 elektronu vardır. Hemen her bir orbitalin manyetik kuantum sayılarını yazalım. S'nin manyetik kuantum sayısı 0, 0. P'nin arkadaşlar 3 tane manyetik kuantum sayı değeri vardır. -1, 0, artı 1. Bakınız her birine 2 elektron gelecek. Bizden de ML -1 olanı istemiş. Dolayısıyla -1 değerine sahip arkadaşlar 2 tane elektronu vardır. Aynı şekilde S'nin 0, P'nin 3 tane -1, 0, artı 1. Eksi 1 orbitaline 2 elektron gelecektir. Buradan da 2 elektron gelir. 4s kare. Burada da S arkadaşlar manyetik kuantum sayısı 0. D'nin biliyorsunuz 5 tane alt enerji seviyesi vardır. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2. Hund kuralı gereği arkadaşlar birer birer elektronları yerleştireceğiz. Yani burada her bir orbitale bir elektron yerleştiriyoruz. Buradaki ML eksi 1 değeri arkadaşlar bir elektron gelmiş olur. Yani toplamda arkadaşlar 2, 4, 5 elektron ML eksi 1 olan 5 elektronu bulunur. İkinci bilgi de kesinlikle doğru. Spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 olan 15 elektron vardır. Bakınız burada 25 tane elektrondan bahsediyoruz. Her bir orbitalde 2 tane elektron var. Biliyorsunuz ki bu orbitaller biri saat yönüne doğru spin atar. Biri de saat yönü tersi yönüne spin atar. Saat yönüne arkadaşlar döndüğü zaman MS yani spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2. Saat yönü tersi yönüne döndüğü zaman da MS burada eksi 1 bölü 2 olacaktır. Şimdi 4S kareye kadar tüm orbitaller dolu. Dolayısıyla buraya kadar elektron sayısını hesapladığımız zaman 20 olduğunu göreceksiniz. Elektronları toplarsanız arkadaşlar hemen yapalım. 2, 4, 10, 12, 18, 20. Bunun 10 tanesi Saat yönüne döner. 10 tanesi de saat yönü tersi yönüne spin atacaktır. Gelelim 3D5'e. Şimdi burada opsiyonlar var. Bunların hepsi arkadaşlar her bir orbitale birer elektron getirilecek şekilde Hund kuralı gereği yerleştirilecek. Bu 5 elektron arkadaşlar yukarı yönlü de dönebilir. Ya da arkadaşlar 5 elektron aşağı yönlü de dönebilir. Saat yönü, saat yönü tersi de olabilir. Dolayısıyla ikisi de olma ihtimali olduğu için kesinlikle 15 elektron olduğunu söyleyemeyiz. 10 tane de olabilir, 15 tane de olabilir. Yani 3. bilgi kesinlikle doğru değil. Cevabımız 1-2 C seçeneğidir. Temel hal elektron dağılımı şeklinde olan bir element ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Elektron dağılımına baktığımız zaman bu X atomunun elektron sayısının 24 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çekirdek yükü arkadaşlar nötr halde olduğu için 24 olacaktır. D5 ile bitmiş, yani son orbitali arkadaşlar küresel simetrik özelliktedir. D ile bittiği için bir kere D bloğu elementidir. Yani arkadaşlar B gruplarında yer alır. Geçiş metalidir. En büyük baş kuantum sayısı 4 olduğu için periyodik cetvelin 4. periyot D ile bittiği için arkadaşlar B grubu elementidir. Bakınız S ve D değerlik orbitalleri. Bunların üzerindeki elektronlar da arkadaşlar bize grup numarasını verecektir. Yani 6 ve B seçeneğimiz de doğru. 6B grubunda yer alan bir element. Bir elektron verdiğinde elektron dağılımı soygaz elektron düzenine benzer. Bir elektron verdiğini düşünelim. Elektron sayımız 23 olur. Soy gazların atom numaralarını yazıyorum. 2, 10, 18, 36. Bakınız arkadaşlar 23 elektrona sahip bir herhangi soy gaz olmadığı için dolayısıyla elektron dağılımı soy gaz elektron düzenine benzemiyor. Cevabımız D olacaktır. Bileşiklerine farklı pozitif değerlikler alabilir. Birçok geçiş metali arkadaşlar bileşiklerine birden fazla değerlik alabiliyor. Bunlardan bir tanesi de atom numarası 24 olan krom elementidir. Krom bazen artı 2, bazen de bileşiklerine artı 3 değerlik alabilir. Yani E seçeneğimiz de doğru. Yanlış olan cevabımız D olacaktır. Saf suda bir miktar sodyum klorür katısı çözülerek dibinde katısı olmayan doymuş çözelti hazırlanmıştır. Bu çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar daha saf su ilave edildiğinde niceliklerinden hangileri artar? Evet, elimizde bir miktar doymuş sodyum klorür çözeltisi var. İçerisine biraz daha saf su ilave ediyorum. Yani çözücü ilave ediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar birim hacimdeki çözünen madde miktarı azalacaktır. Çözünen madde miktarı azaldığı için bu da biliyorsunuz derişim demektir. Yani çözeltinin derişimi azalmış olur. Derişim azalınca arkadaşlar koligatif özellik biliyorsunuz. Koligatif özellikler iyon derişimleriyle doğru orantılı. Yani çözeltinin kaynama noktası ne yapacaktır arkadaşlar? Derişim azaldığı için düşecektir. Kaynama noktasıyla da buhar basıncı ters orantılı. Bunu da notunuzu alabilirsiniz. Dolayısıyla çözeltinin buhar basıncı arkadaşlar artar. Çözeltinin öz kütlesi derişimle doğru orantılı. Birim hacimdeki çözünen madde miktarı azaldığı için çözeltinin öz kütlesi Azalır. Peki sodyum klorür katısının çözünürlüğü. Çözünürlük arkadaşlar ayırt edici bir özelliktir. Yani madde miktarına bağlı olarak değişmez. Burada saf su ilavesi sodyum klorür katısının çözünürlüğüne herhangi bir etki yapmayacaktır. Yani bu da değişmez olacak. Burada hangileri artar demiş. Çözeltinin buhar basıncı sadece artacaktır. Cevabımız yalnız bir A olmalıdır. Şekildeki ideal karbondioksit ve helyum gazlarının dengede olduğu sistemde helyum gazının kütlesi aşağıdaki değerlerden hangisine eşittir? Eğer piston buraya gelip durmuşsa, yani dengeye gelmişse arkadaşlar, buradaki karbondioksitin ve helyum gazlarının basınçları birbirine eşit olacaktır. Karbondioksit ve helyum gazlarının basınçları eşitlendiği anda sistem dengeye ulaşıyor. Gazları niteleyen büyüklükleri yazalım. Basınç, hacim, mol ve sıcaklık. Her iki gaz için de basınç aynı. Sıcaklıkları da aynı verilmiş. T Kelvin. Dolayısıyla burada değişken ifadeler hacim ve mol olacaktır. Hacim ve mol birbiriyle doğru orantılıdır. Avogadro yasası. Formülümüz V1 bölü N1, V2 bölü N2 olacaktır. Hemen formülümüzü uygulayalım. Bakalım 2 mol karbondioksit gazı V hacminde V bölü 2 mol. Bu karbondioksit için arkadaşlar. Şimdi helyum bölmesi için yapalım. Helyumun kapladığı hacim 3 ve molünü de bilmiyoruz. X diyelim. Buradan helyumun molünü arkadaşlar, yani X'i kaç bulacağız? 6 olarak hesaplamış oluruz. Bizden helyumun kütlesini istiyor. N eşittir M bölü MA'dan. MA'sı 4. Dolayısıyla burada helyum gazının kütlesini 24 gram olarak hesaplamış olacağız. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki denklemleri verilen tepkimeler ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Birinci tepkime egzotermik, ikinci ve üçüncü tepkimeler endotermiktir. Bakalım birinci tepkimede ısı ürünlerde, dolayısıyla arkadaşlar entalpi değişimi sıfırdan küçük olacaktır. Yani tepkimemiz egzotermik. İkinci tepkimede ısı girenlerde buradaki entalpi değişimi de sıfırdan büyük olur. Buradaki tepkimemiz de endotermik, ısı alarak gerçekleşir. Burada zaten entalpi değişimini sıfırdan büyük vermiş. Endotermik olduğunu söyleyelim. Isı alarak gerçekleşen bir tepkime. Dolayısıyla birinci bilgiye bakıyorum. Birinci tepkime egzotermik, ikinci ve üçüncü tepkimeler endotermiktir. Birinci öncül doğru. Üçüncü tepkimede girenlerin ısı kapsamı ürünlerin ısı kapsamından azdır demiş. Üçüncü tepkime endotermik bir tepkime. Dolayısıyla arkadaşlar burada ürünlerin toplam potansiyel enerjisi girenlerin toplam potansiyel enerjisinden büyük olmalıdır. Burada girenlerin ısı kapsamı ürünlerinkinden azdır demiş. Evet arkadaşlar, ürünler daha fazla. İkinci bilgi de doğru. Birinci tepkimede toplam entalpi zamanla azalır. Entalpi değişimi sıfırdan küçük olduğu için yani negatif. Dolayısıyla entalpi değişimi zamanla azalacaktır. Üçüncü bilgi de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır.
İki basamakta gerçekleşen ve yukarıda mekanizması verilen tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mekanizmalı tepkimelerde bakınız bu iki basamakta gerçekleşiyor. Yani mekanizmalı bu tarz tepkimelerde hız belirleyen basamak yavaş basamaktır. Yani biz hız denklemine yavaş basamağın girenlerine göre yazacağız. V eşittir K, yavaş basamağın girenlerinde NO gazı var. Çarpı NO gazının arkadaşlar derişimi. Katsayısı 2 olduğu için üstel olarak 2 yazacağız. Sadece hız denkleminde NO gazını görüyoruz. Dolayısıyla NO gazının üstündeki sayı arkadaşlar bize tepkimemizin derecesini verecek. Yani tepkimemizin derecesi mertebesi 2 olacaktır. Birincisi doğru. Aynı sıcaklıkta tepkime kabının hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı 4 katına çıkar. Bakıldığı zaman hacimle molar derişimin ters orantılı olduğunu söyleyelim. Hacim yarıya indirilirse kabın içerisindeki arkadaşlar maddelerin derişimleri 2 katına çıkar. Tabi burada hızı etkileyecek arkadaşlar madde hız denklemindeki olan madde yani NO gazı. NO gazının derişimi 2 katına çıkması demek. Bakın üstü 2, bunu unutmayın. Hızının 4 katına çıkması demektir. Dolayısıyla ikinci bilgi de doğru. N2O2 ara üründür. Arkadaşlar eğer ilk adımda yani bir önceki adımda oluşup bir sonraki adımda kaybolup net tepkimede yazılmayan madde varsa bu bir ara üründür. Bakınız birinci adımda N2O2 oluşuyor. İkinci adımda N2O2 arkadaşlar kayboluyor. Bunları biz net tepkimede yazmayacağız. Dolayısıyla N2O2 arkadaşlar bir ara üründür. Yani üçüncü bilgi de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Dengedeki bir tepkime denklemi için bilgileri veriliyor. Buna göre bu tepkime denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sabit hacimde sıcaklık artırıldığında denge sabitinin sayısal değeri azalmaktadır. Sıcaklık artırılıp Kc azalıyorsa arkadaşlar bu tarz tepkimeler egzotermik tepkimelerdir. Yani ters orantılı bakınız. Dolayısıyla ısı ürünlerde olmalıdır. Egzotermik olduğu için ısı vererek gerçekleşen tepkimelerdir. A, D ve E seçeneklerindeki tepkimeler sevgili gençler ısı girenlerde olduğu için endotermik olduğunu söyleyelim. Bunlar yanlış olacak. B ve C olabilir doğru cevap. Şimdi ilk bilgiyi okuyalım. Aynı sıcaklıkta tepkime kabının hacmi azaltıldığında ürünler mol sayısı artmaktadır. Eğer ürünlerin mol sayısı artıyorsa arkadaşlar sistem demek ki ürünler tarafına kayacaktır. Şunu da ifade edelim. Hacim azaltılırsa molar derişim ne olacaktır arkadaşlar? Artar. Molar derişimi azaltmak için eğer ürünler tarafına doğru kayıyorsa demek ki ürünlerin arkadaşlar mol sayısı girenlere göre az olmalıdır. Baktığımız zaman B ve C seçeneklerinde girenlerin gaz halindeki girenlerin mol sayısı 4 molken ürünlerin mol sayısı 2 mol.
C'ye bakalım. Burada gaz halindeki girenlerin mol sayısı 2 mol. Ürünlerin de mol sayısı arkadaşlar 2 mol. Bir kere C seçeneğinde hacmin değiştirilmesi dengeyi bozmaz. Çünkü gaz fazındaki molekül sayısı korunuyor. Sadece B seçeneğimiz kaldı. Burada girenlerin mol sayısı fazla olduğu için arkadaşlar derişimin artması sistemi ürünler yönüne doğru kaydırarak artan derişimi azaltacaktır. Aynı zamanda tepkimiz egzotermik. Cevabımız Bursa olmalıdır. 25 santigrat derecede pH değeri 1 olan nitrik asidin 400 mililitrelik sulu çözeltisinde çözülmüş halde kaç gram nitrik asit bulunur? Arkadaşlar şimdi nitrik asit bir kere güçlü bir asit. pH değeri de 1'miş. pH değeri 1 ise bu ortamda bu çözeltideki hidrojen iyonların derişimi 10 üzeri eksi 1 molar olacaktır. Asitimiz monoprotik bir asit, yani tesir değeri 1. Güçlü asit olduğu için su içerisinde tamamen iyonlaşır. Dolayısıyla nitrik asitimizin derişimi de hidrojen iyon derişimi aynı olmalıdır. Yani 10 üzeri eksi 1 molar. Bakınız bizden kütlesini istemiş. Çözünen nitrik asitin arkadaşlar kütlesi molar derişimden buradan mole geçeceğiz. Oradan da grama geçeceğiz. Kütlesine ulaşmış oluruz. Hemen hesaplama yapalım. Molar derişimi nitrik asidin 10 üzeri eksi 1 molar. Manav formülünü uyguluyorum. Hacim 400 mililitre. Bunu da arkadaşlar litreye çevirmemiz gerekir. Yani 0,4 litre. Buradan çözülmüş nitrik asitin molüne ulaşırız. Yani 0,04 mol. Molü de bulduk. Şimdi kütlesine geçebiliriz. N eşittir M bölü MA'dan. Molümüz 0,04. Bakınız MA'yı da 63 olarak vermiş. Buradan da işlem yaptığımız zaman nitrik asitin kütlesini 2,52 gram olarak hesaplayacağız. Cevabımız Denizli olmalıdır. Yukarıda pil tepkimesi ve bu tepkimenin pil gerilimi ile ilgili bazı bilgiler kavram haritasında verilmiştir. Buna göre kavram haritasında verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Evet, elektrokimyasal bir pil olduğunu görüyoruz. Denge tepkimesi. Biliyorsunuz ki elektrokimyasal pillerde herhangi bir etkiyle denge sistemi ürünler yönüne doğru kayıyorsa pil gerilimi E0 pil arkadaşlar artar. Girenler yönüne doğru kayıyorsa sistem E pil gerilimi azalacaktır. İlk bilgiyle başlayalım. Sıcaklık azaltılırsa pil gerilimi artar. Isı ürünlerde sıcaklığın azaltılması arkadaşlar dengeyi bozacaktır. Dolayısıyla denge sistemi ürünler yönüne doğru ilerler. Yani pil gerilimi ürünlere kaydığı için artar. Birincisi doğru. Aynı sıcaklıkta gümüş iyon derişimi artırıldığında pil gerilimi artar. Bakıldığı zaman gümüş iyonları arkadaşlar girenlerde bunun derişiminin artırıldığını düşünelim.
Gümüş iyonların derişimi artarsa denge bozulur. Azaltmak için sistem yine ürünler yönüne doğru ilerler. Yani pil gerilimi artar. Bu da doğru. Aynı sıcaklıkta çinko iyon derişimi arttırıldığında pil gerilimi azalır. Çinko iyonları ürünlerde bunun derişimini arttırıyorum. Denge bozulacaktır. Azaltmak için sistem tekrar dengeye gelmek için girenlere kayar. Yani pil gerilimi azalır. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Bir metali korozyondan korumak için metale aktifliği bu metalden daha fazla olan bir metal bağlanır. Bağlanan bu metale kurban elektrot denir. Metal borular, deniz araçları, sıvı tankları ve LPG tankları kurban elektrodun kullanım alanlarından bazılarıdır. Buna göre kurban elektrot ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Korozyondan koruma yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi boyama, bir tanesi arkadaşlar galvanizleme, bir tanesi ise kurban elektrot kullanma. En etkilisi kurban elektrot kullanma. Şimdi metali korumak istiyoruz. O metalden daha aktif bir metal bağladığımız zaman kurban elektrot kullanmış oluruz. Yani o metal için arkadaşlar kullandığımız metal kurban edilmiş oluyor. Zaten ismi de buradan geliyor. Dilerseniz öncüllere bakalım. Korozyondan korunmak için korozyondan korunmak istenen cisme doğrudan ya da bir tel yardımıyla bağlanır. Evet, bunun arkadaşlar bağlanması gerekir ki metalimizi korozyondan kurtaralım. Ya doğrudan bağlayabilirsiniz ya da arkadaşlar bir tel yardımıyla da bağlayabilirsiniz. Birinci bilgi doğru. Suyla ya da nemli toprakla doğrudan temas halindeki metal cisimleri korozyondan korumak için kullanılır. Bakın deniz araçları demiş değil mi? Ya da arkadaşlar sıvı tanklar, yer altından geçen arkadaşlar borular da olabilir. Bu tür arkadaşlar metalleri özellikle nemli topraklar ya da sudan korumak için kullanılan bir yöntem olarak, etkili bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Bir demir levha kendinden daha aktif olan alüminyum metali ile kaplanırsa alüminyum metali kurban elektrot olur. Şimdi demirle alüminyum aktifliğini kıyaslıyorum. Burada arkadaşlar alüminyum daha aktif bir metal. Dolayısıyla demir metalini alüminyum metali kullanaraktan korumuş oluruz. Burada alüminyum aktif olduğu için kurban elektrot olur. Yani bu da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Yukarıda verilen molekülde numaralarla gösterilen karbon atomlarının yaptığı hibritleşme türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, 1 numaralı karbon atomuna bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ikili bağ yapmış. Dolayısıyla buradaki karbon atomu sp2 hibritleşmesi yapacaktır. Aynı şekilde 2 numaralı karbon atomu da ikili bağ yaptığı için buradaki hibritleşme türü de sp2 olur. 3'e bakıyorum. 3 numaralı karbon atomu üçlü bağ yaptığı için hibritleşme türümüz sp oluyor. Sonuncu karbona bakıyorum arkadaşlar. Buradaki karbon atomu sadece tekli bağ yapmış. Yani karbon atomlarının sigma bağ yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki hibritleşme türü ise sp3 olacaktır. Seçeneklere bakıyorum. sp2 oluyor 1 numaralı. Onlara tik atıyorum. 2'de arkadaşlar sp2 aynı şekilde tik attıklarımdan D seçeneği ve A'da doğru olarak ilerliyoruz. 3'teki karbon atomu sp hibritleşmesi yapar. 4'teki ise sp3 yaptığı için cevabımız Denizli olmalıdır.
Yukarıdaki görselde yapıları gösterilen karbonun allotropları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneği grafit siyah parlak görünümlü ve yumuşak bir yapıya sahiptir. Evet, bu bilgi grafit için doğrudur sevgili gençler. Yumuşaktır. Hatta kalem uçlarında kille karıştırılarak sertleştiriliyor ve bu şekilde kalem uçlarında kullanılabilir hale getiriliyor. A seçeneğimiz doğru. Gelelim B'ye. Fulerenler çok düşük sıcaklıklarda bile elektriksel iletkenliğe sahip oldukları için süper iletken olarak kullanılırlar. Fulerenler nanometre boyutundaki karbonun yapay bir allotropudur. Elektriksel iletkenliği oldukça iyidir. Süper iletken olarak da tanımlanır. Bu nedenle fulerenler güneş pillerinde, hidrojen yakıt depolarında da kullanılır. Böyle bir kullanım alanları vardır. B seçeneğimiz de doğru. C'yi değerlendirelim. Elmasta düzgün dört yüzlü geometriye sahip kristal yapı oluşturan bağlar oldukça arkadaşlar çok sağlamdır. Yani C seçeneğimiz de doğru. Elmasta düzgün dört yüzlü arkadaşlar karbon atomları geometrik şekiller oluşturur. Bakınız şurada da görüldüğü gibi buradaki yapı çok rigiddir, yani çok iç içe geçmiştir. Elmas biliyorsunuz kovalent bir kristal, grafit gibi ve çok sert bir yapıya sahiptir. Bilinen, doğal olarak bilinen en sert madde olarak da tanımlanır. Bu yüzden işte taş yontucu aletlerde ya da cam kesici aletlerde kullanılır. Böyle bir kullanım alanı da vardır. C seçeneğimiz de doğru. D'yi değerlendirelim. Grafitte tüm karbon atomları sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Grafitin yapısındaki pi bağlarından dolayı karbon atomları arkadaşlar sp2 hibritleşmesi yapar. Hatta ısı ve elektriği pi bağlarındaki elektronların hareketiyle iletir. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlış oluyor. E'yi de değerlendirelim. Grafen karbon atomlarının altıgen halkalarından oluşan bal peteği örgü yapısında sıralanmasıyla elde edilen iki boyutlu düzlemsel bir yapıya sahiptir. Evet, E seçeneğimiz arkadaşlar grafen için doğru. Dolayısıyla dediğim gibi cevabımız deniz olmalıdır. 0,1 molar potasyum hidroksit sulu çözeltisinden alınan 250 mililitrelik 3 ayrı örneğe oda sıcaklığında ve eşit hacimde arı su, 0,5 molar potasyum hidroksit çözeltisi ve 0,1 molar asetik asit sulu çözeltisi ayrı ayrı eklenirse her çözeltinin pH değeri ilk duruma göre nasıl değişir? Şöyle 3 ayrı kap alacağız. Üçünde de aynı şartlarda 0,1'er molarlık potasyum hidroksit sulu çözeltisi bulunacak. Potasyum hidroksit bu arada güçlü bir bazdır. Yani su içerisinde sevgili arkadaşlar tamamen iyonlaşacaktır. Bakınız birinci kaba arı su ilave ediyorum eşit hacimde. Arı su ilave edilince ortamdaki çözeltimizin hacmi artacaktır. Hacimle de molar derişim ters orantılı. Güçlü bir baz olduğu için tamamen iyonlaşır dedim. Ortama hidroksit iyonları verecektir. Hidroksit iyonlarının molar derişimi azalır. Hidroksit iyonlarının molar derişimi azalırsa arkadaşlar pH değerimiz artar. Bize pH değerlerinin ile ilgili yorum yapmamızı istenilmiş. Dolayısıyla pH ile pH ters orantılı olduğu için pH değeri ortamın azalır, yani küçülür.
Birinciye bakıyorum. Küçülürleri işaretliyorum. Gelelim ikinci kaptaki 0,1 molarlık potasyum hidroksit çözeltisine. Bu sefer 0,5 molarlık kendi çözeltisinden ilave ediyorum. Dikkat ederseniz ilave ettiğim çözeltinin derişimi daha büyük. Dolayısıyla ortamdaki hidroksit iyonlarının molar derişimi artmış olacaktır. Hidroksit iyonlarının molar derişimi artarsa pH arkadaşlar azalır. Doğal olarak da pH değerimize artmış olması gerekir. Yani büyüyecektir. Büyürleri işaretliyorum. Gelelim üçüncü kaba. Üçüncü kaptaki bulunan 0,1 molarlık potasyum hidroksit sulu çözeltisine bu sefer 0,1 molarlık asetik asit ilave ediyorum. Asit ilave ediyorum. Dolayısıyla burada bir nötrleşme gerçekleşecektir. Nötrleşme tepkimesi sonrasında hidroksit iyonlarının molar derişimi azalır. Azaldığı için de pH değeri ortamın artmış olur. Yani pH değerimiz azalacaktır, küçülecektir. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa olmalıdır.